Olabilir. Kasten üzerime sürdü. Kasten. Kasten. Kamera kayıtları var.
Var var var.
Kamera kayıtları var. Kasten üzerime sürdü.
Ben de ünlüyüm.
Araçları Arkadaşlar.
Ya sen kimseye
Kol kes.
İn aşağıya bu. İn
İn aşağı. Yürü hadi arkadaşlar elleme araç. Araç.
Aracı
Hayır, hayır. Bana binmeyin araca. Araca binme. Binme. Sen görevli memurun üzerine araç sürdün. Beni öldürmeye kalktın.
Hem suçlu hem güçlü ben.
Polis memurunun üzerine araç sürüyorsun.
Adam öldürüyordu.
Kasten beni öldürmeye kalktın. Araçtan in.
Abi lütfen.
Araçtan in.
Köpeğim kötü diye yapmayın bunu, ne olursunuz.
Araçtan inin bayan.
Adam öldürmeye çalışıyor. Şahidim. Adam öldürmeye çalışıyor. Hala
Kasten sürüyorsun. Hiç ünlü münlü var.
Hiç
Ünlü şey. Hadi bak.
İnan milan yok.
Ünlü olmayın. Polis memurun üzerine araç sürmenizi engellemez. Kameralar kayıtta, rahat olun.
Şahidim abi.
Tamam. Arkadaşlar.
Bu yana kaçıyor.
Gelir misin? Şikayetçi
Şahidim abi. Bir kere sürdü adamı.
Ben de şahidim. Arkadaşlar, telefonları o da şahit. Üzerinde araç sürüyor.